Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, önceki videolardan fark etmişsinizdir. Sizlere daha önceki aylarda dolu dolu eğitim videoları gönderiyordum. Artık biraz daha vakit geçirmeniz, stres atmanız için sizler için özel olarak çiftlik günlükleri ve eğlenceli videolar da atmaya başladım. Bunlar iki farklı kategoride. YouTube kanalıma girdiğinizde oynatma listelerine tıkladığınızda orada eğitim videolarını ayrı kategoride bulacaksınız. Çiftlik günlükleri videolarını da ayrı kategoride bulacaksınız. Bundan sonra hafta içi sizlere güzel, eğlenceli çiftlikten görüntüler paylaşmaya çalışacağım. Aynı zamanda da hafta sonları olduğunda da çok kaliteli eğitim videolarını sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Umarım faydalı oluyordur. Bu arada abone değilseniz hala da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan konumuza gelelim. Bu hafta sizlere damızlık kuzu yetiştiriciliğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz geçen hafta sizler için elli tane damızlık koyununuz olursa bir yılda ne kadar para kazanabilirsiniz diye bir tablodan bahsetmiştim. Peki bu işe karar verdiniz, bu işi yapacaksınız ama bu kuzuları nasıl üreteceğiz, nelere dikkat edeceğiz, neden bizim kuzularımız daha pahalıya satılacak, bunları anlatmaya çalışacağım. Hadi lafı fazla uzatmadan konumuzun detaylarına girmeye başlayalım. Damızlık kuzu üretebilirsiniz ama kuzunuzun pazarda daha iyi para yapması için, daha kaliteli kuzu üretebilmeniz için dikkat etmeniz gereken çok önemli iki tane kriterimiz var. Bunlardan birincisi, eğer biz damızlık kuzu üreteceksek o zaman koyunlarımızın ve koçlarımızın ırk özelliklerini tam manasıyla taşıyor olması lazım. Yani ince eleyeceğiz, sık dokuyacağız. Birinci sınıf koyunlarla birinci sınıf koçları sadece ve sadece alarak sürümüze dahil edeceğiz. Peki ondan sonra ne yapacağız? Yapmamız gereken çok önemli bir nokta daha var. O da şu. Evet, bizim kuzularımız doğduğunda annesi belli oluyor. Ama sadece annesinin belli olması yeterli değil. Biz artık damızlık bir işletmeyiz. Öyleyse bizim için baba da çok önemli. O zaman bizim doğan kuzumuzun babasının da belli olması lazım. Hangi koçtan olduğunu net yüzde yüz bir şekilde biliyor olmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Lafı fazla uzatmamak için size hemen bir video önerisinde bulunuyorum. Hemen şu anda sol üst köşeyi tıkladığınızda orada Müthiş Planlama adlı videomuzda doğacak olan kuzularınızın anneleri ve babaları nasıl yüzde yüz bir şekilde belli olabilir? Bununla ilgili yapmış olduğumuz bir çalışma var. Bu videoyu mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. Peki bunları yapmazsanız damızlık kuzu üretemez misiniz? Tabii ki de üretebilirsiniz. Ama bir, siz artık bir marka ve kalite değeri taşımayan bir işletme olursunuz. İki, babaları ya da anneleri belli olmayan damızlık kuzuları satamaz mısınız? Tabii ki satabilirsiniz ama onları bin lira bin beş yüz lira bandında satarken benim bu dediklerimi yaptığınızda anne ve babalar belli olduğunda, birinci sınıf olduğunda işte siz o zaman marka değeri kazanırsınız. Herkes bin lira bin beş yüz liraya kuzu satarken siz bin beş yüz iki bin lira bandında damızlık yerli koyunlarımızdan satabilirsiniz. Peki ithal ırklarla bu iş olur mu olmaz mı? Onu da önümüzdeki hafta videoda çekeceğim. İthal mi tercih edelim, yerli mi tercih edelim? Onu da önümüzdeki hafta konuşacağız. Evet arkadaşlar, kaliteli bir marka olabilmek için birinci sınıf damızlık yetiştirip Pazardaki fiyattan daha üst rakamlarda bir kuzu satabilmek için önemli olan iki maddeden bahsettik. Şimdi bütün bunları sağladığımız takdirde artık doğan kuzularımızı nasıl bakacağız, nasıl besleyeceğiz, nelere dikkat edeceğiz, bunları konuşmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar birinci olarak koyunumuz doğduğu andan itibaren koyun ve kuzusunu iyi gözlemlememiz lazım. İlk kırk beş dakika bizim için çok önemli. Kuzunun kendine gelmesi, annesinin onu yalayıp kurulaması ve hatta iki saat içerisinde kuzunun anneden sağlıklı bir şekilde süt emmesi lazım. Bunu iyi gözlemleyeceğiz. Daha sonra hemen arkasından onları tekli bölmelere alacağız. Neden tekli bölmelere alacağız? Çünkü anne ile kuzunun daha iyi bir şekilde birbirlerine kaynaşması, birbirlerini daha iyi tanıması kuzunun ilerleyen günlerde annesinden daha sağlıklı bir şekilde süt emmesini sağlayacak. Daha sağlıklı bir şekilde süt emen kuzularda süt yanığı dediğimiz olay tabii ki de ortaya çıkmayacak. Kuzularımız daha sağlıklı, daha kaliteli, daha verimli olacaklar. Peki biz bu tekli bölmeler içerisinde kuzularımızı kaç gün tutacağız? Biz bu tekli bölmeler içerisinde kuzularımızı üç ila dört gün tutmamız yeterli. üç dört gün içerisinde kuzuyla koyun iyice birbirine kaynaşmış olacaklar. Sağlıklı bir şekilde emme şekillenmeye başlayacak. İşte ondan sonra onları sosyalleşmeleri için yirmi tane koyun ve kuzusunun beraber yaşadıkları daha orta ölçekli ufak bölmelere onları alacağız. Kuzularımız anneleriyle orada ilk defa sürü içerisine girmiş olacak. Çok kalabalık olmadığı için de anne ile kuzunun sosyalleşmesi ve kaynaşması burada da devam edecek. Biz bu süre zarfını on beş güne kadar uzatıyoruz. on beş günlük olduktan sonra artık kuzularımız yem yemeye başlaması lazım. İşte o zaman kuzularımız yeme girecekleri zaman onları daha büyük elli, altmış, seksen, yüz hatta iki yüz hayvanın olduğu büyük bölmelere onları artık alabiliriz. Orada mutlaka ve mutlaka kaşak sistemi oluşturacağız. on beş günlükten itibaren kuzularımıza birinci sınıf kaliteli kuzu yemi ve aynı şekilde kuru ot vermeye başlamamız lazım. Bunları yapmaya başladık. Kaşak sistemimiz var. Kaşak sisteminde köpek delikleri olacak. Kuzularımız istediği zaman içeri girip yem yiyecekler. Aynı zamanda da istedikleri zaman dışarı çıkıp annelerini emebilecekler. Bu süreç bir aylık olana kadar, kuzularımız bir aylık olana kadar devam edecek. Peki kuzularımız bir aylık olduktan sonra neye dikkat etmemiz lazım? Kuzularımız bir aylık olduktan sonra annelerin önüne döktüğümüz yem karmadan çıkan yemi artık tüketmeye başlar. İşte bu onların işkembe gelişimini olumsuz etkileyen, aynı zamanda işte bir aylık oldukları dönemde yem ishalleriyle çok fazla karşılaşıyoruz. İşte bunun temel sebebini oluşturan problem ortaya çıkmaya başlıyor. İşte o zaman yapmamız gereken kuzularımızı annelerin yem saatinde, yem yedikleri saatte kaşağın içerisine kapatacağız. Yani annelere yem dökülürken kuzular kaşağın içerisinde olacaklar. Dolayısıyla annelere dökülen yemi tüketemeyecekler. Ne zaman ki anneler önlerine dökülen yemi bitirdiğinde kapılar yine açılacak ve annelerini istedikleri gibi emebilecek, onlarla beraber uyuyabilecekler.
Bu süreç onlar iki aylık olana kadar devam edecek. iki aylık olduklarında neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar kuzularımız iki aylık olduğunda artık yeterince büyümeye başlamış olacaklar. Dolayısıyla anneleri biraz üzmeye, biraz yormaya başlayacaklar. Çünkü sürekli emmek isteyecekler. Onları yatırmayacaklar, dinlendirmeyecekler. Bir sürü sıkıntı verecekler. İşte biz o noktada kuzularımız hem daha fazla yem tüketsin diye hem de annelerimiz biraz rahat etsin diye onları artık günde iki defa annelerle buluşturma sistemine başlayacağız. Yani kuzularımızı sabah anneler yem yedikten sonra anneleriyle buluşturacağız. iki saat üç saat kadar annelerle beraber vakit geçirecekler. Daha sonra kuzularımızı kaşağa kapatacağız. Kuzularımız akşam tekrar anneleriyle buluşana kadar kaşağın içerisinde bekleyecekler. Peki iki aylıkken başlayan anneleriyle sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa buluştukları bu süreç ne kadar devam edecek? Bu süreç kuzularımız üç aylık oluncaya kadar devam edecek. üç aylık olduktan sonra artık kuzularımız istediğimiz olgunluğa ve büyüklüğe ermiş oldukları için annelerin de sekiz ayda bir doğum yapabilmesi için bir sonraki koç katımına hazırlanabilmesi için artık kuzularımızı annelerimizden ayırma vakti gelmiş demektir. üç aylık olduktan sonra kuzularımızı annelerimizden ayırıyoruz. Peki beslenme protokolünde ne gibi bir değişiklik oluyor? Biz kuzularımızı annelerden ayırdıktan sonra artık kuzularımıza üç beş günlük bir geçiş sürecinden sonra toklu yemi vermeye başlayacağız ve otlukları kaldırıp onlara karmadan hazırladığımız saman yonca karışımını vererek onları beslemeye devam edeceğiz. Artık onlar damızlık satılabilir kıvama gelmiş demektir. üç dört aylık gibi damızlık satışlarımız başlayacaktır. üç dört aylıktan sekiz aylık olan döneme kadar damızlık kuzu satabiliriz. Bu süreç zarfı boyunca onlara toklu yemi ve saman yonca karışımı verebiliriz. Tabii çok daha farklı varyasyonlar da olacaktır rasyonla alakalı. Ben size temel bir rasyondan bahsetmek istedim burada aynı zamanda. Şimdi biz bütün bu süreçleri tamamladığımızda üç ila dört aylık arasından satışlarımız başlayıp sekiz aylığa kadar devam edebilir. Bu süreç zarfında birinci sınıf anne ve babadan doğmuş, anne ve babası belli olan kaliteli bir şekilde beslenmiş kuzularımızın artık istediğiniz rakamlara satabilirsiniz. Siz çünkü piyasanın en iyi kuzularını yetiştiriyorsunuz demektir bu. Peki bu süre zarfında satılmazsa ne olur? Arkadaşlar sekiz on aylığı geçtikten sonra kuzularımız artık damızlık olarak satılma yaşından çıkmış oluyor. O süreç zarfında ya onları biz kendi sürümüze damızlık koyun olarak ayırmamız gerekecek ya da onları kurbanda değerlendirmeye bakın. Aksi takdirde kasaba gönderdiğinizde kuzu fiyatından kesmeyeceklerdir. Toklu fiyatından keseceklerdir. Bugünkü rakamlara değinecek olursak kuzu bugün yirmi beş yirmi yedi lira bandında seyrederken baskül fiyatından bahsediyorum. Toklu için bu on sekiz liralara on dokuz liralara kadar düşecektir. Dolayısıyla ya onları kurbanlık olarak değerlendirin ya da sürünüze katmaya çalışın. Sürünüze kattığınızda da gebeleştirip gebe koyun olarak da satabilirsiniz tabii ki de. Peki biz bu bütün bakım ve besleme süreçlerini kapalı bir sistem için anlatmış olduk. Peki biz kuzularımızı anneleriyle beraber on beş yirmi günlük olduktan itibaren meraya salamaz mıyız bu süreç zarfında? Tabii ki de salabiliriz. Bakın bunu kasaplık kuzularda yapamayız. Ama damızlık kuzularımızı salabiliriz. Bize artısı var, eksisi var. Artısı ne olur? Daha ucuz bir beslenme maliyetiyle damızlık kuzu üretmiş oluruz. Ama meraya gittikleri için biraz daha kapalı sistemde bakılanlara göre ufak olurlar. Eğer içeride beslersek biraz daha maliyetli beslemiş oluruz ama biraz daha gösterişli ve kocaman olurlar. Burada tercih size kalmış. Meraya da gönderebilirsiniz. Anneleriyle beraber kapalı sistemde de bakabilirsiniz. Peki bütün bunların dışında biz sadece bakım ve beslemeden bahsettik. Kuzu kayıplarımız olacak. Kuzu kayıplarımızı minimuma indirmek için ne yapmamız lazım? Arkadaşlar sol üst köşede kuzuları ölmeyen işletmeler adlı videoma göz atabilirsiniz. Orada doğan kuzulara ayrıntılı bir şekilde neler yapmanız lazım, nelere dikkat etmeniz lazım, hangi aşıları hangi dönemde yapmanız lazım. Bütün bunlara yukarı sol üst köşedeki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Bunları da uyguladığınız takdirde minimum sayıda kuzu kaybederek maksimum derecede kaliteli kuzular üreterek satışa, pazara girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizim ürettiğimiz erkeklerimizin içerisinde bu videoyu çektik bugün sizlerle. Onlar da sağ olsun bizi hiç rahat bırakmadılar. İlla bir e, yalamak, koklamak, <laughs> çekiştirmek istiyorlar sağ olsunlar. Şimdilik biz programı onlarla beraber kapatalım inşallah. Önümüzdeki hafta ve günlerde sizlere bu işi ithalle mi yapmalı, yerli ırklarla mı yapmalı, bunlarla da alakalı video çekeceğim. Unutmayın, hafta içleri sizleri eğlendirecek, keyiflendirecek çiftlik videoları, hafta sonları da kaliteli eğitim videoları gelmeye devam edecek. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar dışarı çıkıp arkadaş bir rahat bırak ya. Bir rahat bırak ya. Kuzuyu anlatıyorum ya. Sen buraya nasıl geldin onu anlatıyorum ya. Sana neler yaptık biz onu anlatıyorum ben ya. Bunlar bizi burada süsecekler mi? Yiyecekler mi? Bilmiyorum. Bu bize vurmazsa iyi. <laughs> Pehlivan. Pehlivan. Oo, niyetli valla. En son ne söyledim ben ya? Kızım. Şşş. Peki iki ay... Hey, hey! Babana söylerim bak. Biz şundan hiç bahsetmedik. Oğlum bir şeyden anlatıyorum bak. Bir şey konuşuyorum bak. Etmeyin, eylemeyin ya. Şşş. Emmoğlu sen yanıma gel. Ne diyecektim? Heh, tamam. Orada bizim annelerle babalarımızı birbirinden nasıl ayırdığımızı... Yok öyle olmaz.